Ben öldükten sonra geride bir tane türküm kalmışsa benim, sizlerin diline, torunlarımızın, yani bundan elli sene sonrasını, işte benim başardığım, yaptığım, yapacağım bir tek odur. Kıvırcık Ali'nin türküsü ya. Saçları da yoktu, kel bir adamdı ama güzel türkü söylüyordu desinler. Bir tane türkü bırakabilirsem geriye, o yüzden ben asla ve asla kendimi daha işte sanatçı statüsüne koymadım. Statü deniyor değil mi hocam? Benim biraz da şeydir yani, o kadar çok böyle genel kültürüm iyi değildir ama şimdi aklım erdiği kadar konuşuyorum. İdare edin. İşte tek derdim o. Samimi söylüyorum. Bundan on yıl sonra benim ne söylediğim benim için çok önemlidir. on yıl sonra ben hala böyle güzel türküler okuyabilecek miyim? Sizlere güzel şeyler sunabilecek miyim? Niye derseniz, türkülerimizi, kültürümüzü bugüne taşıyan çok değerli ustalarımızın, ozanlarımızın yanında da ben çıkıp böyle sahneye ben türkücüyüm, ben şuyum, ben buyum demenin asla bir e, man, anlamı manası yoktur. Onlara karşı saygısızlık etmiş oluruz. O anlamda ben başladığım dakikadan bu dakika kadar bir suçu lisan ettiysem ve o pırıl pırıl gençlerimiz, delikanlılarımız, kızlarımız, bizim yavrularımız, onlar da suçu lisan ettilerse ki biz sizin karşınızda her şeyin iyisini sunmaya çalışıyoruz. İyi şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Hoşgörünüze inanıyoruz. Ben bütün alkışları başta sevgili Erdinç Hoca'ya ve bugün burada benden önce arkadaşlarıma kocaman bir alkış rica ediyorum. Şöyle gönderelim. Allah Allah!